Ne oluyor? Ha, ben buraya tıkladım. Onu biraz kasar mı acaba? Unutmadım kontrolleri. Unutmuşum gerçekten. Neyle? V'yle değildi. C de değil. E? Ya bu nasıl oldu? Ya sen şaka mısın? Kontroller düzelmiş şimdi. Abi sen şaka mısın? Koyma Q'ydu. Atma olmuş. Tamam, Java kontrolleri olmuş bu. Bakalım. Aynen Java kontrolleri. Sonuncuyu da aldım. Sen şaka mısın? Yanlışlıkla şey yaptım. Bu arada bunu BlueStacks'ten oynuyorum. O yüzden bildirim yeri olabilir. Normalde bu fakat sürümü değil. E'ye basayım. Şimdi Java kontrollerine alışmıştım ben de. Baya bir Java oynuyordum çünkü. Yani ben siteden oynuyorum. Artık o siteyi de oynayamıyorum. O yüzden iyi olmuş. Bedrock'tan Java kontrollerine dönmesi Bedrock'ın. Bunlardan çalışma masası. Şimdi şunu koyun da otomatik gelecek. Ne ara şey geldi dedim. Aa, unuttum. Ha, kazma yapayım ilk önce. Kazma oldu. Şimdi balta. Bunlardan ok.
Kılıç. Aa, çok az. Şimdi de E'deymiş elim. Ben W'de sandım onu. Şu an ben yere kazmak istiyorum. Bir ölçüyü bulabilsem. Aha. Geldik taşı. Taş mı? Gerçekten Legend farklı. Taşın dokusu çok farklı. Acaba bunda şeyler var mıdır? Bence yok ama markete gidersen belki olur. Neden ki böyle yaptım? Bir de şuradan aslında akıl yürütmüşüm. Tüm taşları alabildim. Şimdi ben nasıl çıkacağım? Kafam yok. <laughs> Son şeyi de buldum. Neyse. Oyun valla ne değil şey oluyor. Titriyor. Şimdi aynı şeyleri yapamayacağım çünkü yes, yapabilirim artık. Şunları, hatta daha fazlasını yaparım. Geçtik buraya. Kazma. Bir tane kazma. Bir tane balta. Aynı şekilde daha iyi olur. Bir tane de kılıç. Ve buradan da alalım. Baltayla bunu şöyle tutalım. Şu an ben Java kontrollerine döndü. Bu arada ben de alışmıştım ya. Neden değiştirdik ki? Bedrock kontrollerine alışmıştım. Başta Bedrock kontrolleri yaptım, olmadı. Şaşırdım valla. C ile envanter, Bedrock'ta C ile envanter açılır. Bazılarında Y ile.
Ama E'ye dönmüş, yani Java'daki olmuş. Hemen dolaşıyorum ben. Aha ağaç bu. Diğer ağacı geçmişim. En büyük ağacı geçmişim. Yine de en sinir bozucu şey. Hiç ben geçeyim. Ha doğru doğru. Yuppi. Benim kafam taktı çete. Buradan ben sandık yapacaktım. Altıma şak diye koydum. Ben sandık. Gerek yok. Ya illa şey mi lazım? İki tane yaptım. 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 Yan yana koyabiliyorum. Tuzak sandık nasıl yapılır? Ona bakmadım. Tuzak sandık. Tuzak sandık mıdır nedir o da? Bir ben asfaltta klavyeden oynuyorum. Mouse'u hiç kullanmıyorum. Seçerken de hep klavyeden. Ama nedense Minecraft'ta mouse klavye. Çoğunlukla mouse. Asfalt tanıtımında mouse dedim mi? Yoksa klavye mi dedim kullanmadıkta bir şeyinde. Ya meşe oldum. Unutuyorum beşi. Şöyle. Çabuk burada kalsın. Burada. Değerli şeyler burada. Hop şurada. Göstermişim. Benim koyun bulmam lazım. Ve daha koyun bulamadım. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Koyun. Koyun.
Ben bir keresinde tavuk görmüştüm. Tavuktu ama koyun sandım. Öyle bir şey oldu. Galiba koyun bulamayacağım. Ve ölürsem de biter. Ölürüm kesin. Yani hardcore değil ama video biter. Yani geri oynayabilirim ama hardcore. Ama şunlar olmayacak. O yüzden oynamam. Aa, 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 aa. Ben yatak yaptığımda ne ara o? Mecburen. Yap. Allah'ını seversen. Gel, gel, gel. Aha. Aldım ama ben çıkamıyorum. Sen şaka mı? Çıkamıyorum. Kaldım burada. Nasıl yani? Şöyle. Öyle çık. Nasıl gidiyorsam öyle çıkarım. Yes. İkinciyi de aldım. Oldu oldu. Hadi. Hadi lütfen. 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 Yoksa komut yapacağım. Hileleri de açık yapmadım. Açık yapmadım. Yes. İki mi? Ya ondan sadece et mi çıktı? Ya. Neyse. Bir tane daha koyun. Ama gece oldu. Bu bildiğin gece sayılır. Orada neden ışık yanıyor? Orası neden ışıklarla dolu? Orası neden ışıklarla dolu? Bu yüzdenmiş de o yüzden. O ne biçim bir şeyden anlamadım. Yani, ses neydi? Bir de dediğim sözde çok alakasız oldu. Mouse'u kullandım, mouse gitmedi. Bir ne zaman koyun göreceğim? Evet. Bari köy bulayım. Köyden yatak alayım.
Şimdi köy bulmaya mı gideyim, koyun mu bilmiyorum. Ama ben koyun bulacağım. Canlı yayın olsaydı size bırakırdım ama ben koyun bulacağım. 11 dakikada oynuyoruz. 31 saniye oldu. 33, 30, 11 dakika 39 saniye. Ya! Aa, aa! Sen şaka mısın? Köy buldum. Köy buldum, köy buldum. Köy buldum, köy buldum. Galiba video bitmeyecek çünkü <laughs> köy kaçacak. Çiftlik var. Bilmem ne var. Bilmem ne, bilmem ne. Hadi. Yes. Ama kapandı. Kapanmadı. Aha, kapattı. Çok mutluyum şu an. Sen şaka mısın? Şey nerede? Şey ne? Şey diyorum. Yatak nerede? Kim uyuyor burada? Galiba kimse. Bura iş yeri galiba. İş yeri mi? Nedir? Anne ev. Yes. Sonunda. Yerimde duramıyorum valla. Bakıyorum bunun içine. Aha. FBI, FBI. Bak bu kalsın ama yeniden doğmak. Gece oyunu. Bayağı bir küçük yapacağım ama şöyle bir şey yapayım. Hı. Bir anda büyük. Valla ben paket versem ben çok hazırım. Şu an ben çok hazırım. Gerçekten hazırım. Taka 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 diye. Ama bu bana gelin. Bakın. Bu neden koştu az önce? Sen şaka mı?
Nasıl zıplıyorsun sen? Sen nasıl zıplıyorsun? Nasıl zıplıyor bu? Birisinin taktiği var mı? Nasıl zıplıyor? Dur, kalktı. Şu an bu kalkıyor ama ben buna vuramam ki. Bana gel, bana gel. Bana gel. Yeter artık, bana gel. Bana gel lütfen. Demire ihtiyacım var. Ama yapamadım. Yapamadım, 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 yapamadım. Bu nasıl zıplıyordu? Bu nasıl zıpladı? Birisinin adı... Aa ben... Bura benim evim mi? Vallahi de billahi de sokaktaki evim değil ama benim kopyası. Kopyaladınız mı? Ne yaptınız evi? Bakın. Şöyle yapacağım. Ya yeter, çıkma çıkma. Gel buraya, gel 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 gel. Ben alamayacağım. Galiba. Ha doğru. Bedrock'ta zarar vermiyordu. İyi. İstediğim kadar şu an. Yes. Yes. 3 tane şeyim oldu. Ne? Sen şaka mısın? Burada şey var. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şu an bu ne? Ben bunu bir çözememiştim. Eskiden çözememiştim, hala çözemiyorum. Ben şuraya girdim. Okey, okey, okey. Okey, yo, yo, yo. Ben bir taktik gördüm.
Buraya çıkıyor. Bakın. Şuraya gidiyor. Ondan sonra buraya koyuyor. Yün. Yani yün olmasa da olur. Bakın. Şöyle bir şey yapıyor. Benim sadece bu kalmış. O yüzden benim hemen şeyi almam lazım. Bir hediye olacak. Şöyle alacağım. Sadece şunları. 4 tane oldu. Aha. Geldim. Ya kendisi koymuş. Taktik yanlış, inanmayın. Ama evi de pert edebilirsiniz böyle. Pert etmeyi sevdiyseniz. Çatıya çıktım. Çatıya çıktım. Bak boruyu böyle yap. Ya çıkınca fark ettim. Neyse.